Evet, Konakkale Kasabası.
Video mu çekiyorsun?
Hı.
Canlı yayın değil, değil mi?
Yok, video. Senin görünmesi için YouTube'a koyacağım. Çekil bakayım.
Tamam, hadi beni görün.
Evet, ip burunları. İp burunları var burada. Kaynatılıyor. Bu gördüğün şahıs yeğenim. YouTube'a koyacağım.
Yoksa ben...
Bu gördüğünüz şahıslar da ip burnu. Evet. Bir tane alalım ip burnu. Güzel de insanı şey yapıyor, ağzını acıtıyor. Burası çilek tarlası. Tamam. Tamam. Baraj. Yiğit, gel yeğenim. YouTube'a koyacağım da o yüzden. Konakkale kasabasına. Sen çekildin. Evet, çilek tarlası. Evet, Yiğit'in çilekleri. Dur oğlum. Çileklerimiz. Evet, bugünlük yeter bu kadar.